Sevgili dinleyicilerimiz, hepinize merhaba. Çin Cumhurbaşkanı Xi Jinping, Suudi Arabistan Kralı Selman Bin Abdülaziz El Suud'un davetiyle 7-10 Aralık tarihlerinde Riyad'da yapılan 1. Çin-Arap Devletleri Zirvesi ve Çin-Körfez Arap Ülkeleri İşbirliği Konseyi Zirvesi'ne katıldı. Birçok mutabakat zaptı ve anlaşmaya imza atıldı. Bu Orta Doğu'nun en büyük ekonomisi Suudi Arabistan ve diğer büyük ekonomileri de barındıran Körfez ülkeleri Çin'le ekonomik, yatırım, ticari, güvenlik ve siyasi ilişkilerinde giderek geliştiriyor. Bu ziyaretin zamanlaması da oldukça dikkat çekiyor. Suudi Arabistan hem Rusya hem de Çin'le işbirliğini artırıyor. Bugün bu gündemi konuşacağız. Konuğumuz akademisyen, yazar Sayın Profesör Doktor Barış Doster. Sayın Doster, yayınımıza hoş geldiniz.
Çok teşekkürler Şenol Bey meslektaşım. Sağ olun, var olun.
Biz de teşekkür ediyoruz. Kırmadınız, yayınımıza katıldınız. Hocam sağ olun. Nasıl değerlendiriyorsunuz Çin, Suudi Arabistan yakınlaşmasını ve bu işbirliği bölgeyi nasıl etkiler ve genel olarak bakıldığında da dünya konjonktüründe uluslararası konjonktürü nasıl etkiler? Söz sizin Sayın Doster.
Bir kere Arap dünyası, yani Orta Doğu özelinde baktığımızda bu Arapların ki geleneksel olarak Mısır gibi, Suudi Arabistan gibi, Katar gibi, Birleşik Arap Emirlikleri gibi, Ürdün gibi, Kuveyt gibi ABD'de çok yakın duran çok sayıda Arap ülkesini bir anda sıralayabiliriz bir solukta. Onların yönelimlerinde bir farklılaşmayı işaret ediyor bu. Yani Suudi Arabistan ki Körfez Araplarının lideridir ve genel Arap dünyasında da Mısır'la beraber en fazla sözü geçen, en fazla nazı geçen iki devletten biri olarak çıkar Suudi Arabistan. Suudi Arabistan'ın böylesi bir zirveye öncülük etmesi, ev sahipliği yapması ve hem kendisinin hem de diğer Arap ülkelerinin, Körfez ülkelerinin bir oluşumunda Çin'i misafir etmesi önemli.
Evet.
Demek ki artık Arap ülkelerinin eskisi kadar ABD'nin dümen suyunda olmadıklarını, farklı arayışlara yöneldiklerini söyleyebiliriz. Bu işin politik anlamda, diplomatik anlamda, ekonomik anlamda artçı şoklarını önümüzdeki günlerde zaten daha fazla tartışacağız. Çünkü Suudi Arabistan zaten bir müddettir Rusya'yla da bir yakınlaşma içinde ve ABD'den gelen ısrarlı taleplere artık mırın kırın etmeye, artık itiraz etmeye başladı. Yani Suudi Arabistan gibi dünyanın önemli petrol üreticilerinden bir tanesinin, ki Çin aynı zamanda Suudi Arabistan'ın önemli bir enerji müşterisi.
Evet.
Hani bu ticaretin tamamını olmasa bile bir kısmını Çin para birimi yuan, ona renminbi diyoruz, üzerinden yapması bile hem bir yönelimi işaret eder hem de doların küresel ölçekte rezerv para birimi olarak saltanatının sallandığını ortaya koyar. Bu işin elbette Arap dünyası, Körfez ülkeleri, Orta Doğu bağlamındaki izahı. Gelelim ABD'ye. ABD ki Orta Doğu ABD politikalarında güvenlik boyutuyla, enerji boyutuyla, ekonomik boyutuyla, stratejik, jeopolitik boyutuyla her zaman büyük önem işgal eder. Demek ki artık Orta Doğu'da bile ABD eskisi kadar müttefiklerini, yakın dostlarını kendi hizasında tutamıyor. Bu da ABD hegemonyasının aşındığını, bu da ABD hegemonyasının gerilediğini ortaya koyuyor. Yani Orta Doğu'dan biraz uzaklara gidip Avrupa'ya baktığımızda, Avrupa'da da özellikle Almanya söz konusu olduğunda Almanya-ABD arasındaki ilişkilerde bir gerilimin, bir gelgitin olduğunu, bir medcezirin olduğunu, Almanya'nın özellikle Şansölye Merkel, önceki Alman Başbakanı Angela Merkel döneminde ABD'den gelen pek çok talebe, pek çok isteğe hayır dediğini biliyoruz. Bu da işin bir diğer boyutu. Ha, üçüncü boyut da şu: Çin'in etkisinin, nüfuzunun arttığını ortaya koyuyor bu. Yani dünyanın en büyük nüfusu olan 1.4 milyar. Dünyanın ABD'nin ardından ikinci büyük ekonomisi olan ve hatta son 5-6 yıldır satın alma gücü paritesi üzerinden yapılan hesaplamalarda ABD'yi geçerek dünyanın en büyük ekonomisi konumuna yükselen Çin'in artık muazzam yatırım kabiliyetiyle, dış ticaret hacmiyle, yardım kapasitesiyle geniş bir coğrafyada yumuşak gücünü de kullanarak elbette müttefiklerini çoğalttığını görüyoruz. Yani o Çin ki dünyada irili ufaklı 120 devletin en büyük bir numaralı dış ticaret ortağı durumuna gelmiş durumda ki bunlar arasında Afrika ülkeleri, bunlar arasında Latin Amerika ülkeleri, bunlar arasında Orta Doğu ülkeleri de var. Ha şimdi Çin'in o bağlamda bir enerji bağımlısı olan Çin'in kendi kaynakları, çünkü henüz Çin'in sanayisini, Çin'in nüfusunu besleyecek kadar büyük değil. Çin'in enerji konusundaki sondajları, araçları devam etmekle beraber Çin halen Orta Doğu enerji kaynaklarının en önemli müşterilerinden bir tanesi.
Evet.
Hatta bunların başında geliyor. Çin'in Orta Doğu'da artan ağırlığı, Suudi Arabistan gibi ABD ile İngiltere ile yakın işbirliğiyle bilinen bir devletle gelişen ilişkileri Çin'in demek ki etkisinin, nüfuzunun çok geniş bir coğrafyada hem de ABD'ye rağmen ABD'nin rızası hilafına ve ABD'nin yakın müttefiklerini de içerecek şekilde geliştiğinin önemli göstergelerinden biri. Bu da üçüncü boyut.
Evet. Siz değindiniz Sayın Doster, küresel enerji tedariği konusunda birçok ortak noktada buluştu Suudi Arabistan ve Çin. Diğer yandan da bu ziyaretin ve hem mutabakat zaptları anlaşmaların bir diğer boyutu da kuşak ve yol inşasında Çin, Arap ülkeleriyle yaptığı işbirliğini geliştirmeye devam ettiği görülüyor. Çin ve Filistin de bir takım mutabakat zaptlarını imzaladı ve Çin 21 Arap ülkesi ve Arap Birliği ile kuşak ve yol konusunda işbirliği belgelerine de imza attı. Sanırım önümüzdeki dönem kuşak ve yolun önemi ve ağırlığı giderek artacağı benziyor sayın dostlar, değil mi?
Elbette şimdi Kuşak ve Yol Projesi Çin Halk Cumhuriyeti'nin son yıllardaki ortaya koyduğu en önemli, en iddialı, en kapsamlı projelerden bir tanesi. İşin içinde ulaştırma var, işin içinde altyapı var, işin içinde limanlar var, işin içinde demir yollar var. İşin içerisinde ta Çin'den kalkan bir ayağı karadan, bir ayağı denizden efendim Avrupa'nın en ucuna kadar giden bir proje söz konusu. Ve bunun içerisinde siz dediğiniz Arap ülkeleri var. Bunun içerisinde Akdeniz ülkeleri var. Bunun içerisinde Avrupa ülkeleri var. Bunun içerisinde Arap ülkelerinin de böyle hevesli bir şekilde katılmaları ABD'nin Kuşak ve Yol projesini geriletme, durdurma, dizginleme çabalarının hiç mi hiç sonuç vermediğini ortaya koyuyor. Bu elbette önemli. İkincisi tabii şimdi 57 üyeli bir İslam dünyası söz konusu. Efendim işte 22 üyesi olan Suriye'ninki askıda 21 şu anda fiilen üyesinin bulunan bir Arap Ligi, bir Arap İşbirliği Örgütü, bir Arap Birliği söz konusu ve bunlar üzerinde elbette Çin'le yapılan ticaret, ticaretin açtığı kapılardan diplomatik adımların atılması önemli.
Evet.
Ve o bağlamda Çin lideri Xi Jinping'in Filistin konusundaki hassasiyeti, orada 1967 sınırlarına dayanan iki devletli ve başkenti Doğu Kudüs olan bir Filistin devletinden yana olduklarını açıklaması da elbette son derece önemli yani.
Evet.
Hani bu meselenin, Filistin meselesinin Arap-İsrail, genel ölçekte de İsrail'le İslam alemi, Müslüman alemi, Arap alemi arasındaki gerginlik konularının en başında geldiği yer fonda tutulursa Çin'in bu konudaki tavrı da, bu konudaki bu meseledeki tutumu da elbette önemli.
Evet. Siz değindiniz Çin'in Orta Doğu ülkeleriyle yakınlaşması, işbirliklerine imza atması, anlaşmalar oldukça önemli. Önümüzdeki süreçte de dünya dengelerini değiştirecek. Son olarak yayınımızın da sonu yaklaşmışken siz bundan sonrasındaki süreç için, bundan sonrası için neler söylemek istersiniz? Bu işbirlikleri gelişir mi? Başka bölge ülkeleriyle de daha yakınlaşmaları mı? Nasıl değerlendiriyorsunuz efendim?
Bu işbirlikleri elbette gelişir. Neden? Gelişmek zorunda çünkü. Yani bu bizim öznel niyetimizden, kendi ideolojik, kendi politik tercihlerimizden, özlemlerimizden bağımsız nesnel olarak olgulara baktığımızda bu işbirliklerinin önünün açık olduğunu görüyoruz. Çünkü bölge ülkeleri Buna bir anlamda mecburlar. Çünkü eğer bu bölgesel işbirlikleri eğer gelişmez ise, bu bölgesel dayanışmalar, ittifaklar kuvvetlenmezse bakıyorsunuz ABD emperyalizmi, bakıyorsunuz ABD emperyalizminin saldırı ve işgal aygıtı olan NATO gelip bu bölgeye çullanıyor ve bölge ülkelerini birbirine kırdırtmak için, bölge devletlerini birbirleriyle savaştırtmak için elinden geleni yapıyor. Artı elbette Çin'in, Rusya'nın bu coğrafyayla yakından ilgilenmeleri, bu coğrafyadaki müttefiklerin sayılarını arttırmaları dünya dengelerinde küresel ölçekte güç ağırlığının, güç merkezinin batıdan doğuya kaydığını, Atlantik'ten Pasifik ve Avrasya'ya kaydığını ortaya koyuyor. Ve bir üçüncüsü bu ABD hegemonyasının gerilediğinin, zayıfladığının, aşındığının da kanıtlarından bir tanesi. O bağlamda ben önümüzdeki süreçte bu işbirliklerinin gelişeceğini, ABD'nin de gerek doğrudan gerek NATO eliyle iktisadi ölçekte gene ABD'nin borusunu öttüğü kurumlar olan Dünya Bankası, IMF eliyle bu bölgesel işbirliklerini, bölgesel ittifak ve dayanışmaları engellemek için, onlara çelme takmak için elinden geleni yapacağını düşünüyorum.
Evet. Sayın Profesör Doktor Barış Doster, çok teşekkür ediyoruz. Türkiye'de bir cümleyle de onu da rica edeceğim sizden. Kuşak ve Yol dedik. Orta koridorda da Türkiye oldukça önemli. Özellikle Rusya-Ukrayna savaşından sonra orta koridorun önemi de giderek arttığını görüyoruz. Türkiye'de bu bağlamda hem coğrafi olarak hem de bu kuşak yol bağlamında da oldukça önemli bir yere sahip. Türkiye'nin rolü ve pozisyonu bundan sonrası için sizce nasıl olabilir?
Türkiye'nin kapsamlı, tutarlı, bütüncül bürokrasinin, güvenlik kurumlarının, akademinin, siyasetin, entelektüellerin üzerinde uzlaştıkları bir Avrasya politikası maalesef yok. Keşke olsaydı. Keşke olsaydı ama maalesef yok. O bağlamda hani biraz Batı'yla gerilim yaşadığında yüzünü doğuya çeviren, doğuyla sorun yaşadığında hemen gerisin geri batıya dönen bir Türkiye manzarası var karşımızda. Eğer Kuşak ve Yol projesi dahil olmak üzere Türkiye'nin Çin'le, Türkiye'nin Rusya'yla, Türkiye'nin Hindistan'la, Türkiye'nin bölge ülkeleriyle, Türkiye'nin Orta Asya'yla, Kafkasya'yla, Türkiye'nin Gazi Mustafa Kemal deyimiyle mazlum milletlerle bir büyük dayanışması olursa bundan en fazla kazasız çıkan elbette Türkiye olur. Hem politik anlamda, hem ekonomik anlamda, hem de ulusal güvenlik anlamında.
Evet. Şangay İşbirliği Örgütü toplantısına da en son zirvesine Türkiye katılmıştı. Umarız dediğiniz gibi bundan sonrası için de bölge ülkeleri işbirlikleri artar.
Umarız kapsamlı, bütüncül, tutarlı, kararlı adımlar atılır bu yönde.
Evet. Akademisyen, yazar, Profesör Doktor Sayın Barış Doster, çok teşekkür ediyoruz katıldığınız programımıza, verdiğiniz değerli bilgiler için. Sağ olun hocam.
Ben teşekkür eder, iyi günler, iyi yayınlar dilerim Şenol Bey.
Sağ olun hocam. Değerli dinleyicilerimiz, Çin Cumhurbaşkanı Xi Jinping'in 7-10 Aralık tarihlerinde Suudi Arabistan'ın başkenti Riyad'da yapılan Çin-Arap Devletleri Zirvesi birincisi yapılan ve Çin-Körfez Arap Ülkeleri İşbirliği Konseyi Zirvesi toplantılarını, Çin'in bölge ülkeleriyle ilişkilerini, kuşak ve yolu konuştuk. Bugün konuğumuz değerli bir isimdi, konunun uzmanı bir isimdi, akademisyen yazar Profesör Doktor Barış Doster ile konuştuk gelişmeleri. Bir başka yayında tekrar buluşmak dileğiyle hepinize sağlıklı ve mutlu günler diliyoruz. Esen kalın, hoşça kalın.